Evet efendim, konuğumuz diş hekimi Doktor Damla Zenar efendim. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Çok mersi.
Hoş geldiniz Damla Hanım.
Merhaba.
Bir meslektaşımı ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Evet.
Çok da yakın hissediyorum.
Aynı mutluluk benim için de. Evet.
Konularımız da çok ortak. Bu pandemi sürecinde ben de kliniğimde birçok önlem aldım.
Ne güzel.
Siz nelerle karşılaştınız, neler yaptınız bu süre içerisinde? Biraz anlatır mısınız bize?
Memnuniyetle. Aslında sizin de bildiğiniz gibi diş hekimliği sterilizasyon ve diğer konularda en hassas çalışan meslek dalı. Dolayısıyla bizim bu sürece hani adapte olmamız sanırım birçok mesleğe göre çok hızlı ve kolay oldu. Çünkü biz zaten bütün hastalara maske, eldiven ve birçok sterilizasyon önlemlerini alarak tedaviler yapıyorduk. Ama tabii Covid hakim olmadığımız yeni bir hastalıktı. Nasıl bulaştığından tutun da semptomlarına varana kadar hepimizin yeni yeni tecrübelere sahip olduğu bir süreçten geçtik. Ve bu süreçte de Dünya Sağlık Örgütü'nün önerilerine dikkate alarak mesleğimizi evrimleştirdik bir anlamda. Şu an Covid-19 ile ilgili nasıl önlemler alıyoruz? Bütün sterilizasyon sistemlerini maksimum düzeye çıkardık. Bütün yüzeyler tek kullanımlık ve antiviral, antimikrobik örtülerle örtülüyor. Hasta girmeden önce bütün oda havalandırılıyor ve taze havanın haricinde odanın sürekli havasını temizleyen cihazlar bulunduruyoruz. Hem klinik ortamımızda hem bekleme salonumuzda. Hastaları birbirleriyle hiç karşılaştırmamaya çalışıyoruz. Sanki bir ameliyata hazırlanır gibi aslında. Hani ameliyathane şartlarına çevirdik diş hekimliği kliniklerimizi diyebilirim.
Evet hocam, yani zaten bu lisans sürecinde de bu tip şeylere bizi hazırlamışlardı, o ameliyathane koşullarının sağlanması.
Evet.
O yüzden aslında çok da zor olmadı bizler için, değil mi?
Evet, evet.
Sadece bunu hani nasıl hazırlandığımız biraz anlatmak gerekiyor ki hastalarımızı güvenle muayenehanemize davet edelim.
Evet.
Sizce de böyle gelmeleri artık güvenli değil mi hastalarımızın?
Aynen öyle. Önlemlerini almış kliniklerde tedavi olabilirler. Tam aksine ben tedavi olmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir kronik enfeksiyonunuz varsa aslında bu farkında olmadan bağışıklığınızı da düşürüyor. Yani direkt olarak hastalığa yakalanma riskinin dışında bağışıklık da bizim birinci dereceden ilgilendiğimiz bir alan. Çünkü bütün mekanizma ağızdan başlıyor, vücudun bütün mekanizması ve oradaki bir mikrobun, oradaki bir iltihabın vücuda yayılması çok daha kolay ve hızlı oluyor. Dolayısıyla biz bunu önlersek, ağızda maksimum hijyen sağlarsak aslında bireyin genel sistemik sağlık durumunu da hani çok iyileştirmiş oluyoruz. Bu sebeple bile, indirekt yolla bile ağız diş sağlığının önemsenmesi gerektiğini ve tabii ki önlemini almış klinikler tercih edilerek tedavi yapılması gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Hocam bu önlemini almış klinikler olarak Özellikle söylemek istiyorum. Feyza Hocam'ın da aldığı önlemleri kliniğinde görseniz, yani gerçekten ameliyathaneye girmiş gibi hissediyor insan kendisini.
Elbette.
Ben sizin klinik çalışmalarınız arasında estetik diş hekimliğiyle uğraştığınızı biliyorum.
Hı hı.
Bize estetik diş hekimliğini tanımlar mısınız? Nedir, neler yapıyorsunuz?
Estetik diş hekimliği aslında birçok diş hekimliği alanının birlikte çalıştığı bir diş hekimliği branşı diyebilirim. Bazen diş eti uzmanlarının daha baskın olarak tedaviye hakim olduğu, bazen protetik tedaviler daha fazla yapılacaksa protez uzmanlarının daha fazla tedaviye hakim olduğu multifaktöriyel bir tedavi branşı. Estetik diş hekimliği tek dişin nasıl göründüğüyle ilgilenen bir branş değil de o dişin yüzdeki konumu ne, güldüğünüzde nasıl gözükecek ya da fonksiyonda nasıl durmalı gibi gibi birçok faktörü bir arada inceleyen ve detaylı çalışan bir branş diyebilirim.
Yeni bir branş.
Yani son dönemdeki gelişmelerle beraber evet yeni bir branş ama tek bir branş gibi değil. Yani çok açıdan baktığınız, hastanın sosyal hayatından tutun da günlük beslenme alışkanlıklarına kadar hastayı incelediğiniz ve ona göre bir tedavi planı oluşturduğunuz bir alan diyebilirim.
Hocam bu geçmişten bugünümüze nasıl gelişmeler oldu? Biraz isterseniz bahsedelim.
Tabii farklı toplumlarda da farklı estetik beklentiler olmakla beraber biz kendi ülkemiz için materyaller değişti. Materyallerin kullanım şekilleri değişti. Örneğin dijital tamamen hiç olmayan bir şeydi. Bundan 15-20 yıl önce biz mezun olduğumuzda dijital diş hekimliği çok kısıtlı alanlarda ve işi hızlandırmayacak noktada bize destek oluyordu. Dolayısıyla çok tercih edilmiyordu ama artık günümüzde dijital diş hekimliğinin katkısı çok fazla. Materyaller eskiden metal destekli porselenler kullanırken şu an çok sınırlı vakalarda bunları tercih ediyoruz. Hatta porselenler bile değil, monolitik zirkonyum dediğimiz ya da işte cam seramik dediğimiz çok daha hem estetik olarak hem de dayanım olarak çok daha yüksek dirence sahip materyaller girdi. Bunların kullanımının girmesiyle beraber hem diş hekimliğinin birçok branşı ama estetik diş hekimliği de bunlardan birebir faydalanan bir branş olduğu için çok evrildi.
Evet hocam, daha çok şimdi hani duyduğumuz şeyler smile design, gülüş tasarımı, bu tip şeyleri daha fazla hastalarımıza sunabiliyor olduk.
Evet.
Bu konuda neler yapıyorsunuz?
Ya gülüş tasarımı da bence bir bütün olarak ele alınması gereken tedavi olduğunu düşünüyorum. Ve ezbere yapılan tedavilerden açıkçası çok hoşlanmıyorum. Hani her hastaya işte 10 tane lamine yapalım, 5 tane bilmem ne yapalım gibi bir maalesef bunun bir reçetesi yok. Önce hastanın beklentisini çok iyi analiz etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani o hasta neyle mutlu olacağı iyi tespit etmek lazım.
Kimi zaman belki de örnek vermek için söylüyorum. Benim hiç hoşlanmayacağım bir beyazlıkta bir şey hastayı çok mutlu edecek. Dolayısıyla orada hastayı iyi anlamak lazım. Hastayı iyi anladıktan sonra eksikleri isteklerine göre belirlemek gerekiyor. Yani çok göz önünde olan bir diş varsa belki sadece beyazlatma yapmamız o hastayı son derece mutlu edecek. Ama hiç gözükmeyen dişlere sahipse dudak pozisyonu veya diş şekli sebebiyle, çene yüz yapısı sebebiyle o dişleri biz bembeyaz hale getirsek de aslında gözükmediği için hastayı yine mutlu etmemeye devam edecek. Dolayısıyla hastanın beklentilerini iyi anlayıp doğru teşhis koymak için detaylıca muayene etmek gerekiyor.
Hocam mesela şöyle gelişiyor. Hollywood smile istiyorum, Da Vinci gülüşü istiyorum.
Evet, yani bunların bir jenerik isimleri var ve çok hatta fotoğraflarla başvuran hastalar oluyor. Eminim size de geliyorlardır. Hollywood Smile biraz daha dişlerin ön planda olduğu, daha beyaz, daha dolu dolu bir gülüş şeklinde tarif edebiliriz. Da Vinci gülüşü de işte o meşhur Da Vinci'nin yüzümüzde bir altın oranı var. O altın oranın dişlere uyarlanmış hali gibi. Yani tek başına dişlere baktığımızda en boy oranından tutun da dişlerin birbirleriyle olan oranları, işte konuştuğumuzda ne kadar görülmeli, güldüğümüzde ne kadar görülmeye varana kadar daha matematiksel hesaplarla yapılan bir gülüş dizaynı. Ama hepsinin bence hastaya özel bir takım eklemeler ve çıkarmalar dahilinde yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Hocam herhalde genel bir kolaylık sağlıyor belirli normlara bağlı kalmak.
Muhakkak. Tabii ki.
Sonrasında da bireysel özellikleri katıyorsunuz.
Elbette.
Peki mesela bir hasta kliniğinize geldiğinde nasıl yönlendiriyoruz? Aşama aşama neler yapmayı tavsiye ediyorsunuz?
Ya ben hastanın beklentisini hep ön planda tutuyorum. Ne bekliyor ve neye ihtiyacı var kısmını iyi dengelemek lazım. Biraz onu dinledikten sonra, nelerden şikayetçi onu anladıktan sonra bir plan tasarlıyorum ve bunu hastalarla paylaşıyorum. Bu süreç nasıl ilerliyor? Yüz bir bütün, hani biz dişe tek başına baktığımızda çok güzel gözüken bir diş, her hastada aynı büyüklükte, aynı beyazlıkta dişi her hastaya koysanız eminim ki her hastada aynı hoşlukta durmayacaktır. Dolayısıyla o bütüne doğru puzzle parçası gibi doğru puzzle parçasını yerleştirmek önemli. Burada da gülüş tasarım programları var. Bu programlarda on binlerce kütüphanelerinde on binlerce farklı şekilde hem dişlerin büyüklüklerinden tutun da yüzey özelliklerine varana kadar, rengin kullanımına varana kadar detaylı puzzle'ı doğru yerleştirmeye çalışıyoruz. Bu oldu mu, bu olmadı mı diye. Hastadan özel fotoğraflar alıyoruz. Bunları bazı simülasyon programlarımız var. Oraya aktarıyoruz. O aktardığımız yerde de başlıyoruz çalışmaya. Hasta görmeden önce aslında biz hastanın yüzüne nasıl olacağını her haliyle kontrol edebiliyoruz.
Dolayısıyla burada bize dijital gülüş programlarının büyük bir katkısı var. Akabinde hasta için uygun gördüğümüz dizaynların bir mock-up adını verdiğimiz bir prototipini üretiyoruz.
Ağzınıza sağlık hocam. Buraya kadar geldiniz. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.
Çok mersi.
Sıradaki konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Hilal Koral efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.